Evet efendim, burası Çaybaşı ilçesi İlküvez Mahallesi Yaraş mevkii. Şu anda orman yangını devam ediyor. on beş yirmi kişinin ekibini görüyoruz. Şu anda yangın tüm hızıyla devam ediyor.
Havaların ısınması ve bahçelerde temizlik çalışmaları yapılırken son günlerde orman yangınlarıyla sık sık karşılaşılır oldu. Çaybaşı ilçesi İlküvez Mahallesi Yaraç mevkiinde ise yine bugün bir orman yangınıyla karşılaşıldı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederken söndürme çalışmaları şu an itibariyle devam ediyor.